Münker ve Nekir melekleri gelecek. Ve ona soru soracaklar. Peygamberimiz diyor ki kabirde şu sorular vardır. Men Rabbuke? Rabbin kimdi? Dünyada seni etkileyen, seni terbiye eden, senin davranışlarına hükmeden kimdi? Men Rabbuke. Kimi diyecek ki bizim Rabbimiz dizi senaristleriydi. Ezan okundu ama film daha tatlı geldi. Evet. Herkes Rabbim Allah diyemeyecek. Şimdi kolay. Rabbim Allah diyoruz değil mi? O zaman diyemeyeceğiz işte. Allah diyenlerden etsin. Allah dilimizi dolaştırmasın. Dünyadaki gibi değil orada. Dünyada serbestsin. İster Allah'ı inkar et, ister git abdestini al, secdeye kapan, sabaha kadar secde et. Dünya imtihan.